Ediyoruz. Migren ile konforlu bir hayat mümkün mü hocam?
Yine e, şeyimiz e, aynı noktada birleşiyor. E, konforlu yaşam mümkün. Migren artık şu zamandan kontrol edilemile, edilemeyecek bir hastalık değil. Genelde sıkıntı yaşayan hastalarımız, klinik tecrübemizde de gördüğümüz, tedavisini aksatan, e, düzenli ilaçlarını kullanmayan ve günlük önerilerimize uymayan hastalarımız genellikle oluyor. Ha, bunlara uyduğunda da ağrılar yaşayabiliyorlar ama eğer düzenli bir nöroloji kontrolü yapılır ve ilaçlarını düzenli kullanırsa e, o da söylediğimiz atağı tetikleyen şeylerden mümkün olduğunca uzak durursa genelde sıkıntı yaşamıyor hastalarımız. Çoğu konforlu, normal bir birey gibi yaşantısına genelde devam ediyor. yüzde doksan doksan dokuz normal bir birey gibi yaşamına idame ettirebiliyor. Herhangi bir sıkıntı yaşamıyor. Sıkıntı yaşayan hastalarımız yine söylediğim gibi parantez, genelde tedaviden uzaklaşan, önerilere çok uymayan hastalarımız oluyor.
Peki hocam, migrenle alakalı e, şöyle bir özetlemek gerekirse öneri ve tavsiyeleriniz genel olarak nelerdir? Size başvuran e, ya da başvurmayan hastalarınız için neler önerirsiniz?
İlk, ilk önerim konuştuğumuz gibi hani migren kesin mi, tanı kesin mi onu netleştirmek lazım. Her başı ağrıyan insan benim baş şey migrenim var diye geliyor. Bir, tanı önemli. Nöroloji hekimi tarafından evet sizin migreniniz var denmiş olması gerekiyor. Ondan sonra başlanan, uygulanan tedaviyi kullanması gerekiyor. Tabii ki söylediğimiz gibi günlük yaşam önerilerini, davranışı önerileri de uygulaması gerekiyor. Uyku düzeni özellikle, açlık, bunlardan mümkün olduğunca uzak durması lazım. Bunlara dikkat etmesi lazım. Kendisini fark ettiği migreni tetikleyen bir eğer gıda varsa mümkün olduğunca o gıdalardan uzak duracak. Bu dediğim gibi kişisel farklılıklar olabiliyor. Bu şekilde yani hani çok da e, hastalarımızı zor durumda bırakacak bir şey yok, kısıtlamalarımız yok. Biz asıl normal e, olması gereken uyku düzeni ve gıda, beslenme düzeni istediğimiz şeyler zaten. Herkesin istediği şeyler.
Evet, yani aslında sizin söylediklerinizden yola çıkarak yaşam tarzının migreni e, etkilediğini söyleyebilir miyiz hocam?
Tabii ki. Evet, evet. Tabii ki etkiliyor. Yaşam tarzı en büyük etkenlerinden biri de yaşam tarzı. Bu daha çok atıyorum e, şeyde, vardiya usulü çalışan, işte bir hafta gece çalışıp bir hafta gündüz ya da bir hafta başka bir saatte çalışan hastalarda migren ataklarını daha sık görüyoruz maalesef.
Hı hı.
Ya da şartlar gereği beslenmesi düzensiz olan, e, düzenli bir öğün saatleri olmayan hastalarımızda yine migren ataklarını daha sık ve daha şiddetli görüyoruz maalesef.